Biraz daha dikkatli olmak zorundasınız. Biz her şeyi askerden, devletten, polisten beklersek olmaz. Vatandaş olarak da bizim üzerimize düşen görevler var. Bugün bunu bilmemiz lazım. Düşmanımızı, dostumuzu bilmemiz lazım. Bilmezsek bu iş yürümez böyle. Yalnızca devletin alacağı tedbirlerle, güvenlik güçlerinin alacağı tedbirlerle bu işler yürür mü? Biter mi bu işler? Bitmez o zaman. Birileri de tahrik oluyor, gidiyor bilmem birilerini yollarda öpüyor, kucaklıyor. Bunlara karşı tavırlı olmak zorundayız biz. Ondan sonra burada oturduğunda kaçak çay içer misiniz diyorsun. Olmaz böyle bir şey. Olmaz arkadaşlar. Daha dikkatli olmak zorundayız. Bu Sakarya, bu büyük muharebeyi, 30 Ağustos'u Zafer Bayramı'nı nasıl kutlamışız, nasıl kazanmışız? Onları bir düşünün. Vatandaşlarımız ne yapmışlar? Askerimiz ne yapmış, polisimiz ne yapmış, Rahime Hatun ne yapmış burada? Fransızları nasıl kovmuşsunuz? Dedelerinizi bir düşünün bakalım. Fransız karargahına tek başına saldırmış Rahime Hatun. Bu yürek varmış, bu cesaret varmış. Nerede bizde bu cesaret, bu yürek? Niye tek başına tek bir yürek olamıyoruz biz bu terörün karşısında? Şu kutlamayı yaparken görüyorsunuz. Ya 15 kişiden kutluyoruz, devletten kutluyoruz, olur mu ya? Burası bir hınca işte olması gerekir. Lütfen bu şeylerimize daha çok dikkat edelim, bayramlarımıza dikkat edelim, kaçakçılığa dikkat edelim. Adam sınıra koymuş adamlarını, gelen gidenden haraç alıyor. Kaçak ne kadar malzeme varsa Türkiye'ye sokuyor, ondan da rant elde ediyor. Lütfen dikkat etsin arkadaşlar.
Yerli çay.
Çayınızı içelim.